Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda gördüğünüz gibi üç Mike. Ne Mike? P S G Mike. Ne oluyor? Bir dakika lan. Heh. Oyundan attı. Arkadaşlar sıfır yenilgiyle, bakın sıfır yenilgi ya. Sıfır yenilgiyle onu tokatladık. Tokatladık, tokatladık. Adamların içinden geçtik. Şöyle kutu. Adamların içinden geçtik var ya, adamlar var ya ağlıyor, ağlıyor. Adamlar ağlıyor. Bir dakika. Bunlar arkadaş ekleyelim. Bunlar iyi oynuyorlar. Oha, adama Crow çıktı lan. Bir dakika, Ruben Ruben arkadaşlarımda var mı şu an? Ruben tamam. Gelin. Çıkın. Çıkın çıkın Ruben. Lan oğlum çıkın lan. Buradan çıkın da konuşalım. Vay be. Ulan hiç beklemiyordum ha. Ne yazıyor? <laughs> Gitmem. Adama Crow çıktı bu arada. Vallahi adama şu an Crow çıktı. Abi sıfır yenilgiyle nasıl yaptım bilmiyorum. Sıfır yenilgi ya. Sıfır ya. Sıfır arkadaşlar. Sıfır sıfır. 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 Sıfır yenilgiyle P S G'yi aldık sonunda. Ha, davetleri kabul etmiyor. Bir dakika, Rus bu. Nice Rus yazdım. Benim İngilizcem, ay İngilizce diyorum. Rusçam da var arkadaşlar. Karaşov. Güzel demek. Karaşov. Yani arkadaşlar. Vay be. Sen başka karakter mi seçeceksin? Oha. Buna da mı Crow çıktı? Arkadaşlar maç atıyoruz. Abi P S G Mike sıfır yenilgi ya. Vay be kardeşim, hiç beklemiyordum.
Vay be. Arkadaşlar bu video tutmazsa yuh yani artık. Oğlum P S G Mike aldık lan. P S G Mike arkadaşlar. Ben hiçbir şey kazanmamıştım. Bu kadar sevinmedim. Bununla oynayacağım. Bununla bir kupa kasmamız var mı? Çok güzel be. Baksana şunlara. Bir dakika oğlum, beş yükümüz var. Sıkıntı yok. Sen sıkıntı etme. Yeter. Yeter üç bin. Git lan. Adamlar da oynadı ama hakkını verdiler. Üçümüz yani bir Türk dünyaya bedelse, bir Türk bir Rus, öbürünün adı bilmiyorum neydi. Onlar da bir dünyaya bedel. Bir dakika oğlum ya. Hayır. Of. Bu da Rus ha. Ruski. Ruski bile. Bilek gücü bilek. Beklemiyordum bu arada. Dedim kesin kaybederiz oğlum. Hiç girmeme gerek yok. Dedim on iki saat kalmış. Bari bir deneyeyim. Denedim ve sonuç. Nice nice. Nice buraya. Aldın onu, helal olsun. Bak adam oynuyor ama. Bunlar sıkıştı. Öldünüz. Ölün lan. Bir tane yedi. Şuna. Allah. Hadi be. Neyse ikinci olduk. Okey. Ben şimdi al. Bir dakika. Şunu şöyle bir tane sütü alalım hemen. Bir de adam gitmem gerekiyor, eğlenceler dedi. Tamam çıktık. Arkadaşlar P S G Mike'ımız.
Neredesin Mike'ımız? Gördüğünüz gibi P S G Mike. Güzel bir karakter. Yani kostüm çok güzel. Oğlum adamların ikisinin de Crow çıktı. Vay şansınıza. Baksana adama Crow çıktı lan, şimdi çıktı. Yok bunda buna Crow çıkmamış mıydı? Ha deminkini iki, iki kere gösterdi o zaman. Vay be. Arkadaşlar hiç beklemiyordum. Şuradan da bakabilirsiniz. Nereden bakalım? En fazla mücadele zaferi. Gir çık yapalım hemen. Arkadaşlar yine yedi bir şey değişmedi. Neyse. Bu videonun konusu P S G Mike. Hatta P S G Mike diye kulüp oluşturuyorum. Lan. P S G Mike olan gelsin. Gelsin. Lan. Mike olan gelsin. Herkese açık. Kaydet kulübü oluşturmadım. Ya kardeşim. P S G Mike gelsin. Kaç kupa? Bin kupa ya. Bin kupacık. Kardeşlerimiz gelsin. Arkadaşlar güzel bir karakter. Ben de tek hesaplaşma yaptım bir tane. Gördüğünüz gibi sıfır yenilgi. Adamlar da hakkını verdi yalnız. Adamlar da çok güzel oynadı, hakkını verdi. Yani ben bu kadar güzel oynayan adamlarla ilk defa bunu kazandım. Çok güzel oynadılar. Hakkını verdi adam. Maçın özetleri hemen. Maçın savaş günü yok lan bunlar. Bakın arkadaşlar bu, bu kombolarla oynadık. Bunlarla oynadık. Ember Albayrak bilmem ne. Sonra böyle gitti arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Bunları tanımıyorum lan ben. He. Bir dakika bakıyorum. Bakın arkadaşlar on gün sonra bu video için girdim. Yoksa ben oynamıyorum. on gün sonra, on gün önce girmişim en son. Sonra on gün sonra zafer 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 zafer. Sıfır yenilgi. Sıfır ya sıfır arkadaşlar.
Böylece de videoyu çekmiş bulunuyorum. Şöyle bir yavaşça göstereyim. Oğlum bir topu sektirme. Aa, yenilme, yen, yenilgi falan animasyonları. Hemen. Hemen babacım. Hemen ne, niye tek açtım ki bilmiyorum. Hemen yenilme ama tekte daha kısa süre. Hemen yenilme animasyonu lan, tamam. Hemen gel. Vur beni. Vur vur vur. Vur lan. Vur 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 vur. Vur öleyim. Vur vur vur. Allah, öldük. Tamam, şimdi maçı sonuna kadar izlemem lazım. Buraları kesiyoruz tabii ki. Arkadaşlar iki kişi kaldı. Bakıyoruz. Lan. O şapkaya basıp atıyor, sonra düdükle. He, kafasındaki civciv düdük öttür. Vay, güzelmiş. Şimdi yenil yenilme olmaz. Ay, yenilme aman. Anladın mı? Yenme animasyonu arkadaşlar. Hemen yeneceğim. Kanka. Evet arkadaşlar, botlarla V S atarken beni ilk defa görüyorsun. Lan oğlum. Baban da mı dotçu? Şşş. Birader. Oğlum ben en iyisi pusayım. Tamam, bırak peşimi. Gel gel. Gel lan. Ya ne oldu? Allah. Oğlum bu botlar fena oynuyor. Bir botumuzu aldık. Şurada. Yok lan. Şuradaymış. Gel lan. Sen mi? Ben mi? Sen. Sen abi sen. Oo, on yüklü var. Ben bunu alayım da on yüklü. Of of of. Hayır. Yat lan aşağı. <laughs> Bakalım. Yani aynı arkadaşlar. Kazanmak için kazandım ve böylece videonun on bir dakika oldu. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.